Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar düşmüyor.
Sıçrıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi geriye doğru 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar geri 1.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Sevgili çocuklar merhaba, ben Ümit Şamiloğlu, Ümit abiniz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu Yeteneğini Keşfet programına hoş geldiniz. Sizi dostça selamlıyoruz. Çünkü spor dostluk, barış ve kardeşliktir. Bu ruhu benimser, temelinde bu ruh vardır ve bu ruhla biz egzersizlerimize güzeller güzeli Ece ve yakışıklı Fatih'le başlıyoruz. Aynı zamanda şampiyon jimnastikçiler. Isınmamıza başlıyoruz. Hazır mıyız? Boynumuzu sağa ve sola doğru hafif esnetiyoruz. Hareket ettiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi öne doğru ve arkaya, öne ve arkaya, öne, arkaya. Son kez yapalım. Öne ve arkaya. Ellerimizle hafifçe boynumuzu esnetiyoruz. Evet, süper. Şimdi diğer tarafa. Süper. Şimdi öne doğru. Çok bastırmıyoruz. Sadece hafif. Ellerimiz çenemizin altında ve geriye doğru hafifçe esnetiyoruz ve omuzlara geçiyoruz. Omuzlarımızı hafif öne doğru daire çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, geriye doğru 1, 2, 3, 4 ve 5. Sevgili çocuklar, sağ kolumuzu öne doğru, geriden öne doğru çeviriyoruz. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkaya doğru. Aferin Fatih. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi öne doğru. 1, 2. Ece bu işi çok güzel yapıyor. 3, 4, 5 ve geriye doğru hazır. 1, 2, 3, 4, 5 ve iki kol öne doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkaya doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi kaldırıyoruz. Evet, uzatıyoruz Fatih. Bir el öne, bir el arkaya gidecek şekilde çeviriyoruz. Hazır mıyız? 1, 2, 3, 4, 5. Diğer tarafa. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, biraz omuzlarımızı ısıttık. Biraz yorduk. Şimdi esnetme zamanı. Kollarımız dirseğimizin arkasında ve sağa doğru esnetiyoruz. O kadar dönmeyelim. Yakışıklı Fatih. Hafif esnetiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve diğer kol tutuyoruz. Ama vücudumuz her zaman düz. Ayaklarımız hep karşıyı görecek. Esnetiyoruz ve hafif hafif dönüyoruz. Kolları da ısıttıktan sonra geçiyoruz. Bel bölgesi, karın bölgesi. Hazır mıyız? Ve eller belde. Geniş bir daire çiziyoruz. 2, 3, 4, 5 ve hazır mıyız diğer tarafa? Başla. 1, 2, 3. Çok hızlı başladım. 4 ve 5. Şimdi sağa doğru esniyoruz. Ellerimiz belde. Hatta ellerimizi serbest bırakıp dizlerimize doğru uzatabiliriz. Sonra diğer tarafa hafif hafif yaylanalım. Esneyelim. Elleri bırakıp serbest de bırakabiliriz. Aşağıya doğru. Süper. Ve dizlere geçiyoruz. Hafif dizleri büküyoruz. Ellerimiz dizlerimizde. Dışarıdan içeriye doğru çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi içeriden dışarıya doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ayak bileklerimize gelmiş bulunmaktayız. Parmak uçlarımız yerde, topuklarımızı kaldırıyoruz. Dışarıdan içeriye doğru çevirmeye başla Fatih. 1, 2, 3, 4, 5. Fatih nereye çeviriyoruz şimdi? Evet, dışa doğru. İçten dışa. Fatih'in dediği gibi içten dışa doğru parmak ucumuzu çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diğer ayak mı? İçeriden dışarıya mı Ece? Ece de içeriden dışarıya dedi ve içeriden dışarıya doğru çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi dışarıdan içeriye doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Hafif esniyoruz. Bacaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz. İki elimizi sağ ayağımıza doğru esniyoruz. Buradan Fatih'i görüyorum. Neredeyse kafası dizlerine değecek Fatih'in, o kadar esnek. Ve sol ayağa geçiyoruz. Ece'ye bakıyorum. Ece'nin kafası değiyor bile. Esneklik çalışmaları anlaşılan çok işe yaramış. Ece, çok iyisin. Ve teşekkürü de aldık. Sonra iki elimizle ortaya doğru. Böyle biraz serbest bırakabiliriz kendimizi. Hatta kollarımızı içeriye doğru bile uzatabiliriz. Ve ayaklarımızı kapatıyoruz. İki elimizle beraber esniyoruz. Hafif hafif yaylanalım. Süper. Isınmamızı bitirdik ama şimdi hayvan yürüyüşlerine başlıyoruz. İlk tırtılla başlıyoruz. Sevgili çocuklar, yere oturacağız. Şöyle Ece sen oradan, Fatih buradan yapalım mı? Sevgili çocuklar, önce dümdüz duruyoruz. Sonra hafif dizlerimizi büküp öne doğru kalçamız dizimize yaklaşacak ve uzatıyoruz. Hazır mıyız? Hop. Tekrar. Evet. Fatih Ece'den merhaba selamını aldı. Şimdi dönelim mi?
Şimdi bir daha. Evet. Eğlenceli. Bence de çok eğlenceli. Merhaba Ece, merhaba Fatih. Merhaba. Şimdi geri doğru gidiyor muyuz? Hadi bakalım geriye doğru gidiyoruz. Hop. Dizleri çek. Hop. Dizleri çek. Ben yavaş kaldım sizin yanınızda. Ben yaşlı tırtılım. Evet, Fatih'in bana söylediği ben yaşlı tırtılım, onlar genç tırtıl. Evet, ben sevdim bu lakabı. Sevgili çocuklar, şimdi evet, ördek yürüyüşü yapıyoruz. Göstereyim mi ördek yürüyüşünü? Ben iki çeşidi var. Bir böyle ama ben topuktan olanı daha çok seviyorum. Ellerimizle topuklarımızı yakalıyoruz. Sonra <laughs> adım atıyoruz. Evet. Vak vak bitiyor. Fatih vak vak. <laughs> Evet. Bence bu zorlu bir yürüyüş. Evet, ördekler için çok kolay ama bizim için gerçekten zor bir yürüyüş. Bir daha yapıyor muyuz? Bakalım kim daha hızlı bir ördek oluyor. Hadi bakalım. O Fatih, Ece senden kesinlikle daha hızlı. Tırtılı bence sen çok güzel yaptın. Ördeği sen daha güzel demeyeyim ama daha hızlı yaptınız. Sevdik mi ördeği? Sanırım ördek biraz zordu değil mi? Şimdi söyleyelim mi sıradaki yürüyüşü? Ayı yürüyüşü. Ayı yürüyüşü yapıyoruz. Küçük ayı mı diyelim biz buna? Küçük küçük yürüyüşler yapalım. Ayağımızı açıyoruz. Omuz genişliğinden biraz daha fazla. Şöyle iki elimiz yerde. Dizlerimizi hiç bükmeden. Dizlerimizi hiç bükmeden. Evet. Evet. İşte bu. Çok hızlı olmadan. Tam ayı gibi bak. Sanki bahçede yürüyen, hiçbir acelesi olmayan bir ayı gibi. Yavaş yavaş. Hadi bakalım bir daha yapalım mı? Bir daha yapalım. Dizlerimizi hiç bükmüyoruz. Tamamen kalçadan kaldırıyoruz ve ellerimizin yakınına koyuyoruz. Sonra bir daha. Evet. Şimdi iki elle ayı yürüyüşü yapalım. Hazır mıyız? Sanki biraz daha acelesi varmış gibi. İki elimizi koyuyoruz. Hop. Ayaklarımızı bükmeden yanına doğru. Tekrar yanına doğru. Evet, işte bu. Biraz daha, biraz daha acelemiz varmış gibi davrandık şimdi deminkine göre. Şimdi bir tane daha analım mı? Tavşan. Bilen var mı tavşan yürüyüşünü? Tavşan yürüyüşü. Biliyor musun Ece? Gösterebilir misin?
Evet, işte tavşan yürüyüşü sevgili çocuklar. Omuzlarımıza yükleniyoruz. Ayağımızı kaldırırken dizlerimizi büküyoruz. Ama gerçekten omuzumuza yük bindiriyoruz. Tavşanların ne kadar kuvvetli olduğunu buradan anlıyoruz. Bir daha yapalım mı? Bence bu tavşan da çok zevkli. Başla. Hadi bakalım. Mükemmel iki tavşan seyrediyoruz sevgili çocuklar. Evet, tamam. Biraz daha acelesi var gibi davranan bir tavşan olabilir miyiz? Başla. İşte bu. Ya ne kadar hızlı tavşanlarsınız sizler öyle. Şimdi denizlere doğru gidelim mi? Yengeç. Yengeç yürüyüşünü biliyor musun? O zaman bize bir gösterebilir misin Fatih? Evet, işte yengeç yürüyüşü. Ama yengeç yürüyüşünü yaparken özellikle karnımız olabildiğince yukarıda, dümdüz olacak. Kalçamız dümdüz olacak ki hem yengeç yürüyüşünün, tamam gelebilirsiniz. Hem yengeç yürüyüşünün hakkını verelim, hem de yaptığımız yengeç yürüyüşleri bize bir takım kuvvetler kazandırsın. Sırt bölgemiz, kollarımız, triceps bölgemiz, yani arkadaki kasımız hepsi çalışıyor. Şu ana kadar yaptığımız bütün hayvan yürüyüşleri aslında bize çok güzel özellikler kazandırıyor ve eğlendiriyor ve çalışmamızı sağlıyor. Bizim antrenman, güzel bir antrenman yapmamızı, güçlü olmamızı, kaslarımızı geliştirmemizi sağlıyor. Bir de düz yengeç yapalım mı? Evet, işte bu. Süper. Bravo. Şimdi şöyle yapalım. Maymunlar yerde oynarken şöyle yarım dönüşler de yapıyorlar. Evet. Süpersiniz. Şu ana kadar bizim yürüyüşünü yaptığımız bütün hayvan dostlarımızın bütün yürüyüşlerini çok güzel sergilediniz. Evet. Bence kurbağaya gelelim mi? Kurbağa. Yaklaştı. Fatih. Evet, işte bu. İşte bu. Çünkü kurbağalar yukarıya sıçrarlar. Ve bir daha. İşte bu. İşte bu. Evet. Biraz daha eğilebiliriz mesela. Kurbağa yaparken. Olur mu? Bir daha yapalım mı?
Bravo tatlı kurbağalar. <laughs> Ve gerçekten biz çok eğlendik. Gerçekten sevgili bizim güzel hayvan dostlarımızın yürüyüşlerini yaptık. Bir tane kaldı. Böyle Avustralya'da yaşar. Kanguru. Fatih hemen cevabı verdi. Bu sefer kanguru. Çünkü kanguru çok uzun sıçrar. Evet, olabildiğince öne doğru sıçrıyoruz. Evet, işte bu. Bunu bir kere daha yapalım. Bunu bir kere daha yapıyoruz. Ve geri dönüyoruz. Hadi bakalım. Hop! Ve benim iki tane tatlı dostumla beraber bugün çok güzel hayvan yürüyüşleri yaptık. Parmaklarla bir şeyler oynayalım mı? Ne yapalım? Ne yapalım? Parmak güreşi yapıyoruz. Ben hakemlik yapıyorum. Evet, sevgili çocuklar, büyük bir mücadele başladı Ece ve Fatih arasında. Evet, sanırım Ece biraz daha atağa kalktı. Fatih biraz savunmada duruyor. Kim kazanacak acaba? Fatih planı varmış. Fatih bakalım planları. Hayır, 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 kaçırdın. Kaçırdın. Olmadı. Bakalım Fatih'in planları tutacak mı? Hop. Evet. Şampiyon Ece oldu. Şampiyon Ece oldu.
Orada bassaydım kazanıyordum.
Fatih orada bassaydım kazanıyordum dedi. Ama sonuç Ece'nin. Önemli olan bu. Ama
Önemli olan rekabet ve eğlenmek.
önemli olan rekabet ve eğlenmek dedi Ece ve Fatih. Birbirlerine saygıyla, dostça rekabet ettiler ve gerçekten rekabet ettiler. Rekabetçi ama birbirine saygılı, dostça, barışça, kardeşlik içerisinde mükemmel bir mücadele verdiler. Ve hile yapmadık diyor Fatih. Bu çok önemli. Fair play çok önemli. İyi sporcu demek, iyi ahlak ve iyi insan demek. Sevgili çocuklar, bugünkü programımızı da bitirmeden önce sizlere bir soru daha sormak istiyorum.
Her programda bir soru soruyoruz ve Fatih ve Ece de çok merak etti. Özel sporcularımız var. Ben birçoğuyla tanıştım. Çok güzel vakit geçirdim. Dünyanın en temiz sevgilerine sahipler. Onlarla geçirdiğim vakti inanın unutamıyorum. Milli takım kamplarına gittim. Ve soracağım soru da bununla alakalı. Down sendromlular Dünya Spor Oyunları ilk ne zaman ve nerede yapıldı? Buradan o benim çok sevdiğim özel sporcular, çok sevdiğim dostlarıma büyük bir selam gönderiyorum ve sizleri seviyoruz. Sağlıkla kalın, sporla kalın, sevgiyle kalın. Süpersiniz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.